Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar.
Evet. Şimdi burada
Ama şimdi tabii ilginç, yani bunu eğer süt annesinin ifadesinden anlamasak deriz ki göğsünü açıp genişletmedik mi? Hani yüreğine bir ferahlık, bir temizlik vermedik mi gibi anlaşılabilir.
evet. Şimdi bunu biraz açalım mı?
Tamam.
Lütfen buyurun.
Hepimizi aslında ilgilendiren bir konu bu. Aslında güzel de bir yerden girdiğimizi düşünüyorum. Bence çok güzel bir yerden siz de programı açtınız. Hepimiz biz dünya insanlığı olarak yaşarken dünyaya doğmamızdan kaynaklanan, maddeyle irtibatımızdan kaynaklanan, özellikle de ister istemez kullandığımız negatif enerjilerden kaynaklanan bizim ruh ve beden arasındaki bir astral beden tabir ettiğimiz bir transformatör var ya, onun üzerinde bir takım tortular birikir. Bu dünyaya doğmanın zaruretidir. Bu herkeste olur. Yani peygamber olarak da gelenler de olur, normal bizler gibi yaşayan insanlarda da olur. Zaten dikkat ederseniz bütün kutsal metinlerde insanlar hep iyi ahlaka bir yönlendirmek isteği vardır, çabası vardır. Bu sadece bir etik kurallar silsilesi içinde düşünmemek lazım bunu. Gayet tabii ki öyle olmak lazım. Kimsenin kimseye kötülük yapmaması lazım. Ancak bu astral tortu bizim sadece bu dünyada değil, özellikle dünyadan ayrıldıktan öte aleme gittiğimiz zaman da başımızın en büyük sıkıntısı. O astral bedenimizle biz çünkü öte aleme intikal ediyoruz. O astral bedenimizi ne kadar süptil bir hale getirebildiysek, ince vibrasyonel titreşimli hale getirebildiysek, öte alem dediğimiz yerde ona göre otomatik olarak bir yer edinebiliyoruz.
Ben astral bedenin ne olduğunu anlamıyorum.
Şimdi
Kusura bakmayın. Nedir astral beden? Yani beden dışında ayrı bir şey mi? Kavram.
ruh ve maddenin irtibatını sağlayan bir mekanizma bu.
Hı.
Yani ruh ve bedeni, ruh ve maddeyi adeta kaynaştıran, transforme eden enerjileri bir mekanizma.
Her insanda var.
Her insan tabii ki yani hayır herkes de.
Özel insanlarda değil. Hı.
Yani bu doğarken zaten önce dünyanın işte metapsikik bilgilere göre önce astraline doğarsınız. Ondan sonra buraya gelirsiniz.
Peki.
Bunu çok geleneksel bir tabirle astral beden olarak ifade etmişler. Yani beden olarak ifade etmeyebilirsiniz ama bir transforme eden bir mekanizma bu.
Evet.
Ve öte aleme de fizik bedenimizle gitmiyoruz. İşte o beden tabir ettiğimiz unsurumuzla gidiyoruz. Öyle söyleyeyim.
Peki.
Şimdi bütün inisiyasyonların Gizli öğretilerin, dinlerin hedef aldığı nokta bu astralin temizlenmesiyle alakalıdır. Yani inisiyasyonda ne yapılıyordu? İnisiyasyonda bir varlığı bambaşka bir varlık haline getirilmiyordu. İçinde ne varsa o çıkartılıyordu. O yüzden de mabedin kapısına kadar gelen inisiye adayını önce başrahip karşılar, kendine özgü metotlarla varlığın içindekinin ne olduğunu anlardı. Çıkartılmaya kendisine göre değer bir şey varsa varlığı içeri alır, kendisine göre yoksa dışarı çıkartılırdı ve çok az sayıda insan işte o Mısır mabetlerine, daha sonra başka mabetlere, Anadolu'daki çeşitli Sufi öğretileri alınmıştır. Yani var olan ortaya çıkar. Nasıl ortaya çıkar? İşte deminden beri hani konuşmaya çalıştığımız bu astral temizlik yapılabildiği müddetçe çıkar. Çünkü transforme merkezidir orası.
Hı hı.
Yani ruhsal benliğinizle olan irtibatın sağlanmasına yönelik bir çalışmadır inisiyasyon.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? O ruhsal irtibatı sağlamak adına bir gönül hazırlığı ya da bir gönül temizliği gibi diyebiliriz.
Evet. Evet.
Yani eğer söz konusu olan bir peygamber dahi olsa öyle ya da böyle bu dünyada, gerçi belki kirlenmek demeyelim de yani o irtibatın sağlanması anlamında o yolun açılması için mesela Hazreti Muhammed'in de başına bu 3 kere geliyor diyorsunuz ki ilki de çok küçük yaşta, 4 yaşında.
Çok özel bir yardımdır. Bize göre çok değerli bir yardımdır. Bu yardımla gerçekten o büyük akış, o büyük vahye mazhar olabilmesi sağlanmıştır. Bu özel bir durumdur. Yani kendisine yapılan özel ilahi bir rahmettir, ilahi bir yardımdır.
Yardım yapanlar kim? Melek mi?
Onu program içinde konuşalım isterseniz.
Ama şu anda akla geliyor. Yani iki tane beyaz kıyafetli varlık diyorsunuz. Bir yıkama inisiyasyonu yapıyorlar. Bu sonuçta bir peygamberin inisiyasyonu töreni anlatılıyor burada.
Yani kısmen evet.
Evet, onu yapanların o zaman kim olduğu önemli.
Evet. Zaten sizin de okuduğunuz ayette gönlüne ferahlık vermedik mi diyor. Yani bunlar aslında çok güzel kullanılmış tabirler. Bunları kimler yaptı? Şimdi bunları da açmak mümkün. Açalım diyorsanız biraz açalım.
Ama açmazsak çok büyük boşluk kalacak hikayede.
Evet. Şimdi büyük bir organizasyon zaten bütün dünyada her an devam etmekte. Hele ki böyle peygamberlik gibi çok önemli bir misyonun yerine getirilmesi esnasında kuşkusuz ki pek çok vazifeliler Hazreti Peygamber'in çevresinde yer almışlardı. Her konuda, çeşitli konularda. Kendisine destek olmak, yardımcı olmak.
Onun yapacağı işi, yani Allah'ın mesajını getirme işini dünyada kolaylaştırma görevliler.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Yani o nedenle <clears throat> bunların kimliğini ezoterizmde çeşitli görüşler var. Bunların Agarthalılar olabileceği de söylenmekte. Fakat şu düşüncedeyim. Herhangi bir isim takmaktan da ben biraz sıkıntı duyuyorum.
Peki.
Önemli olan kendisine böyle bir yardımın yapılmış olmasıdır. Çünkü bu bir anlamda fiziki bir yardımdır. Yani bunu yeryüzünde yaşayan özel görevler yapabilirdi. Çünkü yeryüzünde yaşarken, yeryüzünde yani fizik bedenleri, fizik bedenlerin yaptığı bir yardımdır. Zaten beyaz giysili olarak ifade ediliyor. Ancak bunlar ruhsal, yani sizin tabirinizle melekler olamaz mı? Melekler de olabilir. Çünkü neden diyeceksiniz? Konu konuyu açıyor ama böyle de konu açılacak işte.
Tabii ki.
Şimdi Hz. Muhammed vahyi alırken Cebrail'in pek çok kereler kendisine göründüğü de bilinmektedir. Yani Cebrail gibi bir varlığın fiziki bir tarzda görünebilmesini de düşünecek olursak, az önce sizin okumuş olduğunuz o ayette bahsedilenin böyle ruhsal bir yardım olması da muhtemeldir.
Hatta sahabilerin bile gördüğü söyleniyor.
Sahabiler de görmüştür, kayıtlarda vardır. Yani görmüştür derken böyle, evet.
Yani sadece Hazreti Muhammed değil. Hı hı.
Şimdi melekler dedik. Şimdi melekleri de aslında iyi anlamak lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyanlar tabii hep görmüşlerdir. Cebrail'den ruh diye zaten bahseder Kur'an-ı Kerim. Hatta çok meşhur bir ayet vardır. İşte genellikle uzun yıllar hep bizim gibi ruhsal konularla ilgilenenlere şey demişler, derlerdi. İşte ruhtan sual olursa o Rabbimin emrindendir ya da Rabbimin bileceği bir iştir diyerek yani size bilgi verilmemiştir denmiştir. Şimdi ama buradaki soru şu soru değil, yani ruhun mahiyetiyle ilgili bir soru değil oradaki. Şimdi birçok ayetten örnekler vermiştim. Örnekleri de açarım. Cebrail'den ruh olarak bahseder Kur'an-ı Kerim. O dönemde de ruh olarak bahsederlerdi. Oradaki sordukları Cebrail'i soruyorlar. Çünkü vahiy getiren Cebrail ve Hazreti Muhammed'e kim bu diyorlar. Yani anlamaya, meseleyi anlamaya çalışıyorlar. İşte o zaman da gelen vahiyde Cebrail'le ilgili bilgi verilmemiştir. Sadece Rabbimin emrindendir denmiştir. Yani sonuç itibariyle Cebrail de bir ruh varlığıdır. Bunu bizzat Kur'an-ı Kerim ifade etmektedir.
Peki.
Buyurun.
Burada bir virgül koyalım.
Tabii.
Reklamlara gitmemiz gerekiyor. Dönüşte devam edeceğiz.
Öteki gündeme devam ediyoruz. Ergun Candan'la konuşuyoruz. Yeni kitabı Kur'an-ı Kerim'in gizli öğretisi üzerinden gidiyoruz ve nerede kalmıştık? 40 yaşında peygamberliğin ilan olmasından önce Hz. Muhammed nasıl korundu ve nasıl hazırlandı? Bu süreçten gidiyorduk. Bir göğüs açma dedik. Bir de benim merak ettiğim o beyaz bulut meselesi var. Göğüs açma ilk 4 yaşında, sonra da kaç yaşında geliyor? Peygamberlikten önce mi bir daha başına geliyor?
Şimdi şöyle isterseniz şey yapayım, toparlamaya çalışayım.
Lütfen.
Hazreti Muhammed dünyaya geldikten sonra uzun bir süre kendi kökeniyle ilgili tam bir bilgiye sahip değildi. Bunu anlatılan kayıtlardan anlıyoruz. Kendisine yapılan işte bu tür yardımlarla birlikte ve en önemlisi de Miraç olayıyla birlikte, Miracı da birazcık açarız şimdi. Ondan sonra kendi kökeniyle ilgili bir bilgiye kavuşmuştur. Yani ümmidir. Ümmi demek sadece okuma yazma bilmiyor anlamında değildir. Kur'an-ı Kerim'in de birçok ayetlerine bakarsanız Arap toplumuna ümmi der. Şimdi bütün Arap toplumu mu okuma yazma bilmiyor? Ümmi demek bir eski geleneklere ait. İşte Musa peygamber, Hazreti İsa peygamber'in öğretilerinin ezoterik içeriğine sahip olmamak, eski geleneklerle ilgili ezoterik bilgilere sahip olmamak demektir. Şimdi özellikle Hazreti Muhammed'de bir takım tezahürler başladığı zaman kendisi de bana ne oluyor sorusu sormuştur kendisine.
Çünkü bir çeşitli sesler duyuyor değil mi?
Evet.
Ve güçleri var.
Evet, şimdi
Onları şey anlamaya çalışıyor.
o dönemde şair dedikleri çeşitli seviyeden ruhsal varlıklarla irtibata giren kişiler vardı. Yoğundu bunlar. Şair olarak ifade edilirdi. Yani güzel söz söyleyen. Niçin güzel söz söylüyor? Kurdukları irtibat ile bir takım sözler aktarılıyordu. Ve bildiğimiz kadarıyla Hazreti Muhammed işte falcılardan şunlardan hiç hoşlanan birisi değildi. Acaba ben de mi böyle oluyorum diye endişe bile etmiştir. İşte sizin söylemiş olduğunuz gibi işte başın üstündeki o beyaz bulut, o büyük ilahi koruma, işte kalbinin açılması, yani temizlenmesi vesaire ve en sonunda Miraç olayıyla, Miraç'ta ne olmuştur? Bütün İslam aşağı yukarı bilginlerinin hemfikir etmiş olduğu gibi bir ruhsal fenomendir bu. Yani fizik bedeniyle herhangi bir yere gitmemiştir. Bir ruhsal deneyim yaşamıştır. Bununla ilgili mesela yurt dışında da özellikle parapsikolojik araştırma yapanlar bunun bilinen anlamda bir astral seyahat olduğunu da ifade etmişlerdir. İsim de koymak istemiyorum ben bu akşam bazı konularda ama uzayda değil.
Uzayda seyahat demek mi bu?
Yani <clears throat> astral birisi, yani kendi gelmiş olduğu kökeniyle ilgili Bir seyahat yapmıştır.
Astral, ruhsal.
Adeta nereden geldiyse orayla bir irtibat kurmuştur. Ve kendi kökeniyle ilgili, kendi öz varlığıyla ilgili bir ayrışma yapmıştır. Şimdi bu ayrışmayı nasıl yapmıştır? İşte o ilk başta daha 4 yaşında başlayan ve birkaç defa sizlerin de söylemiş olduğu gibi tekrar eden o kalbinin temizlenmesi sayesinde yapmıştır. Oradan başlamıştır. Çocukluk çağından başlamıştır. Peygamberlik vazifesi gelinceye kadar. Özellikle vahyin başlayacağı son dönemlerde ve vahyin ilk dönemlerinde mesela çoğu kez eve üşüyerek gitmiştir. Üşüyorum, örtün beni demiştir ki sonra ayetlerde de dile getirilmiştir. Örtün beni diye ifade ettiği ayetlerde de anlatılmıştır. Bunlar vahyi almadan önce ve ilk almaya başladığı tezahürlerdir. Çan sesleri duymuştur. Ve buna benzer, sizin de demiş olduğunuz gibi önce ilk başta bazı sesler duymuştur ve en sonunda da Hira'da işte Cebrail'le artık mağarada artık birebir karşılaşmasında işte Alak suresiyle başlayan <clears throat> oku denmiştir.
Mağarada mı? Hira'da.
Ve o büyük vahiy o şekilde başlamıştır. Büyük bir hazırlık devresi geçirmiştir. Ama Hazreti Muhammed'de şöyle bir önemli şey var. Mesela Hazreti Musa ile alacak olursak artık bu herkes tarafından biliyor. Gerçekten de bir Osiris rahibi gibi değil. Alasını yetiştirmişlerdir. Ve daha sonra yani bu bir organizasyon işi. Yani şimdi Hazreti Musa Osiris rahibi ise o zaman Hazreti Musa'nın getirmiş olduğu dinle Allah arasında bir irtibat yok mu anlamında öyle düşünmeyelim. Bu büyük bir organizasyondur demiştik. Yani o büyük kozmik hiyerarşi orada yetişen kişiyi kullanmıştır. Yani buna böyle bakmak lazım. Şu lafı bir yere bağlayacağım. Birçok peygamber bu şekilde özel bir eğitime tabi tutulmuştur.
Ve onun destekçileri var bunu yapanlar.
Ve özel, yani inisiyatik eğitimden geçirilmiştir. Ama Hazreti Muhammed de böyle olmamıştır. Yani Hazreti Muhammed o anlamda bir inisiyasyondan geçmemiştir. O yüzden de ümmidir denmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'in doğasına uygun bir meseledir bu. Çünkü o anlamda bakın İncil'i okursanız Kur'an-ı Kerim gibi bir vahiy olmadığını çok rahat anlarsınız. Yani vahiy olan işte Yuhanna'nın vahyi vardır. Hakikaten bir vahiysel bir tema vardır, bir koku vardır ama diğer İncil'leri okursanız yani Matta, Markos, Luka bu şekilde Kur'an-ı Kerim gibi bir vahiy değil de şimdi bunu da artık doğrudur yavaş yavaş konuşmaya başlayalım. Farklı bir sistemdir o.
Peki bir şey soracağım. Siz hani
Çok önemli bir şeydir. O yüzden Hazreti Muhammed, özür dilerim lafınızı kestim.
rica ederim.
O yüzden Hazreti Muhammed'in o anlamda bir inisiyasyona geçmesine ihtiyaç gerek, hatta olmamasına dair gereklilik vardı ki adeta o boş kaba, o büyük vahiy sistemi aktarılsın ve o vahiy olduğu gibi kendisi de dile getirsin.